Kaza Fethiye'de sabaha karşı 04 sularında meydana geldi. Ölüdeniz Mahallesi Hisarönü mevkiinden dönmekte olduğu ifade edilen Mehmet Ali Karadaş idaresindeki 48 RU 822 plakalı otomobil yolun kaygan olması, dikkatsizlik ve alkol nedeniyle Taşyaka Mahallesi dolmuş durakları mevkiinde yoldan çıkarak yolun sağ tarafındaki su tahliye kanalına girdi. Kazada sürücü Mehmet Ali Karadaş, İlyas Ö, Hatice Y, Bahar G, Gülsüm K ve Oğuz E çeşitli yerlerinden yaralandılar. Çevre sakinleri sağlık ekibi ve polisten yardım istedi. Çevre sakinleri ve sağlık ekipleri yaralılara otomobilden çıkarıp ilk müdahaleyi olay yerinde yaptılar. 6 yaralı 112 acil ambulanslarla Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılıp tedavi altına alındılar. Kazaya Fethiye Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri el koyarken otomobil sürücüsü Mehmet Ali Karadaş'ın yapılan alkol muayenesinde 194 promil alkollü olduğu tespit edildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.